De.
Acaba?
Markete.
O markete geldi. Ne alıyorsun?
Bye.
Barbie bebek.
Burada. O baba.
Bakalım.
Attık bekleya. İnsan.
Evet.
Burada da bir tane.
Elsa orada da var.
Evet.
Evet. Sen ne bakıyorsun peki?
Bye.
Barbie. Hangi Barbie'yi beğendin? Hangi Barbie'yi beğendin? Bak buralarda da varmış Barbie.
Evet baba yine peki.
Deniz kızı. Aa, çok güzelmiş o deniz kızı.
Gördün?
Gördüm tabii.
Aa.
Deniz kızı. Aa, ışık da yanıyor deniz kızında.
Evet baba.
Evet.
Baktım düğmeye çekiliyor.
Işık yanıyor. Düğmeye basınca ışık yanıyor.
Bunu böyle al, al, alalım.
Bak şimdi baktım yani.
Şimdi de yandı ışık.
Yoksa kızıma bunu mu alsak bak? Bak. Balık tutuyoruz bak.
Ne? Olmaz.
Çok güzel ama anneciğim bu.
Okutuya.
Çok güzel bu.
Okutuya. Okutuya.
Evet.
Okutuya bu.
Okulda var o.
Var mı okulda? Hmm, bunu almayalım mı o zaman?
Evet.
Tamam anneciğim. Almıyor.
Çok çok ya bu.
Çocuklara göre.
Evet.
Sana göre değil mi o?
Evet.
Hmm.
Buyurunca koyuyorum ben.
Kızımın matları da var bak yukarıda. Babası gördün mü matları?
Evet.
Evet.
Ben de diyorum.
Evet, popitimiz de var bir sürü.
Kokumi.
Evet, popitimiz de var.
Bu kalkusu. Bunu bilmiyorum.
Evet. Bundan alabiliriz belki Hello Kitty'li. Alalım mı? Ondan babası.
No. Bu bir de çok
Ne alacaksın peki?
Burada. Burada.
Unicornlu. Unicornlu prenses alacak. Ice Princess. Süper. Buzların prensesi.
Çok Bak diyor.
Evet. Kızıma Barbie evi de alacağım aslında ben babası. Barbie evi de alabiliriz. Bak bu Barbie'nin evi çok güzelmiş. Evet.
Bunlardan
Evet, çok güzel onlar.
deniz kızı var orada.
Evet.
Bak boyu ya.
Ses çıkıyor mu deniz kızına?
Aa. Çekiyor.
Hmm.
Boyu ya.
İstersen dondurma da alabiliriz. Bak orada dondurma var ileride. Bakalım. Bakalım bak burada. Evet, donut varmış. Dondurma varmış.
Arayın.
Evet, dondurmacı, dondurmacı.
Ayayım mı? Aa, onları satarsın bize belki evde.
Tamam arayayım o zaman.
Bunu mu alalım?
Tamam, onu alalım anneciğim.
Tamam, sepete atıyoruz hemen. Tamam. Başka?
Ben
Bitti. Tamam, aldık ama.
Evet, sen başka
bir tane
Bir tane alıyoruz değil mi anneciğim?
bir tane
Gel bak, burada farklı renkleri de var.
Aa, çok güzel.
bunu
Onu da.
Bunu almayalım bence, sonra geldiğimizde alalım anneciğim. Değil mi?
Bak bunun renkleri çok güzelmiş.
Sonra orada alalım.
Oo.
bunu da arayayım.
Değil mi anneciğim?
Tamam, onu da alalım ama diğerini bırakalım.
Evet, arkadaşlarına buradan hediye de seçebilirdik doğum günü partileri için.
Onu da sonra alalım. Tamam mı? Bunu da sonra alalım.
Arkadaşlarına
Ama odayım ben.
Evet evet, bunu da sonra alalım.
Odayım odayım.
Kitap yok mu burada?
Burada kayamam. Odayım ama bunu bak.
Tamam, bak burada farklı renkleri de varmış dondurmaların.
Ha?
Aa, dondurmacı, dondurmacı. Tamam, onu bırakalım yerine. Nereden aldık? Evet, aferin kızıma. Aferin kızıma. Tamam, beraber koyalım.
Kapıyı dedim geldi.
Ne alalım?
Kapıyı
Bu buradan mı aldık bunu? Evet. Aa, bebek emzik mi emiyor bebek? Senin öyle bir bebeğin vardı. Ne yaptın sen onu?
Bak.
Evet. Emzik emiyor. Aa, ağlıyor mu?
Aa, Aymıyor.
Ağlamıyor.
Bak, çocuğu.
Ha, çok güzel. Hadi bay bay yap arkadaşlarına, gidelim. Hadi Elsa'ya da bay bay yap. Tekrar geleceğiz biz Elsa. Bir bakalım başka.